Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Evet, bütün kanal açılışlarımı buradan yapıyorum. Çünkü buranın ışığını beğeniyorum. Mutfakta yapıyorum. Ee, bugün sekiz Ocak Pazar. Ee, fakat dün iyiydim. Bugün kendimi biraz daha yine kötü hissediyorum. Ee, antibiyotim bitti ama ilaçlarımı içmeye devam ediyorum. Biraz önce al migren içtim. Benim migrenim var. Şimdi bunu içeceğim. Bir ara veriyorum çünkü. Mutfağı topladım. Şimdi de bunu bir tane kalmış bu. Arda'ya da ilaç vereceğim. Onun da burun akıntıları falan hala içmek de istemiyor ama. Bu arada ben şurup hiç içemiyorum. İbramin de içeyim ama İbramin'i sonra bir ara vereyim. Üst üste içmeyeyim. Evet, günümüze başladık. Bakalım neler olacak. Aslında ben evi topluyorum fakat evi toplarken sizle paylaşmak istemiyorum. Çünkü ev çok pis. Ve ben sadece toplama işlemi yapıyorum. Neden? Büyük temizliğe girişeceğim. Neden? Çünkü bacım geliyor. Ne zaman? on beş tatilde. on beş tatilde ne kadar kaldı? iki hafta. Ve bu hafta da çok hızlı geçecek biliyorum bu iki hafta. O yüzden ben e, bu hafta içi e, iç detayları halledip diğer hafta e, direkt yüzeysel işleri yapacağım. E, zaten yarın Arda'yı açıkçası göndermek istemiyorum. Çünkü biraz rahatsız. Evde dinlensin biraz daha. Ondan sonra bakacağız artık ne zaman göndeririz. Aa, burnum aktı. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Çok güzel değil mi? Küçücük. İnsan hevesleniyor böyle şeyleri görünce. Ben alıyorum. Bak. Çok iyi ama biliyor musun? Şu Selpa'nın ürünlerini seviyorum. Şimdi Arda Bey'e ilaç vereceğim ve onu verirken izlemenizi istiyorum. Arda! Hadi gel oğlum. Hadi ilaç içmemiz lazım.
Anne gel. Anne gel.
Şunları çekelim.
Anne anne.
Efendim, gel buraya. Hı.
Hangisini vereceğim?
Ee, aferin vereceğim.
Bu annelik.
Bu.
Aha.
Ee, bu bilmiyorum, su gibi olan galiba. Neyse bunu sonra vereyim.
Bu annelik.
Bir de bunu vereyim. Bu da turuncu.
Bu bende şey değil mi?
Aha.
Bana çok güzel tadı bu. Tadı neydi?
Portakallı galiba. Gel biraz daha anneciğim.
Hadi. Suyumu alayım. Dikkat dikkat küpeden. Annelik.
Bu mu?
Hı?
Sarı.
Bir tadı bakacağım.
Bu da elmalı.
Turuncu.
Olur.
Zaten turuncunu bir kere daha vereceğim. Bu bitiyor.
Anne gül. Onu, onu ver. Tamam.
Tamam şey ama şimdi sana bir de birazdan burun fısfısı da sıkmam lazım.
Heh. Tamam.
Tamam, gidebilirsin.
Tamam, tamam, tamam. Tamam.
Hadi.
Anne suyu versin mi?
Ne yapacaksın?
Ver.
Ne yapacağını söyler misin?
Buyur.
Dökme, ben içiyorum suyu.
Tamam.
İçiyorum oğlum. Evet, Arda'ya <laughs> ilaçları içirdim ama bana söylere söylere içti. Şimdi kendime biraz kahve. Ya bu arada unutmadan şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz benim zaten telefon külüstür. Ee, videolarımı telefonla çekiyorum ve mikrofon almıştım ama bu mikrofon için ayrı bir tutacak lazım. Öyle bir tutacağım elimde yok şu anda. Şu mikrofonu nereye koyayım bilmiyorum ya. Yani nereye asmam gerekiyor? Bir bakayım, inceleyeyim. Mikrofonu astım. Şimdi kahve yapacağım. Başım ağrıyor. Kahve içeyim, makineye çamaşır atayım. Dışarıdaki çamaşırları toplayayım. İki gün hava güzel. Hemen kurutma, kurutmam gerekenleri kurutayım ki. Ya kahve makinem bozuldu ya. Kötü oldu. Çok oldu kız. Konuşmaya daldım.
Anne.
Efendim.
Cappuccino saati bitti.
Tamam, bana telefonu getir.
Tamam. Ben kameraya el salladım.
Aferin sana. Kahvemi yaptım. Çok hızlıyım ayol. Çok hızlıyım, çok. Şu an çok sıcak. Hmm. Ben kahvemi içiyor, geliyor.
Hepsi hepsini merhaba arkadaşlar.
Biz şimdi Arda'yla ders çalışacağız.
Evet.
Bir tane etkinliğimiz var, onu yapacağız. Önce Arda.
Hı.
Şöyle yapmamız gereken şu bir araba resmi. E, istediğimiz bir saniye anlatayım bir saniye.
Ve de
İstediğimiz yere yapışkan süreceğiz ve orayı şu arkadaki tozdan dökeceğiz.
evet. Şimdi bunu açalım. Nasıl açıyorduk ya? Ha böyle.
Dur, dur bir saniye, acele etme, yırtacaksın.
Ne hadi gitti?
Şimdi
Hı.
ee, bir dakika, makasımız nerede? Burada.
Evet.
Ardacığım, şimdi arabanın tekerlerini hangi renk yapalım?
Ha. Ee, yeşil yapalım.
Ha?
Yeşil.
Yeşil mi?
Aha.
Tamam. Arabanın tekerlerine yapıştırıcını sür.
Ha. Baba. Şuraya mı?
Tekerlerine.
Buraya.
Aha.
Şuraya.
Böyle çok uzun sürecek, hızlandıralım birazcık.
Baba. Şuraya.
Biz yaptık.
Evet ama burada biraz şey kalmış.
Kaldı, orayı yapıştıramadık. Ne yapalım artık? Dur bakayım şurası. Şurada da yazıyor.
Es.
Biz yaptık.
Evet.
Bugün günlerden ders çalışmak. Ha, bunu bitirmiştik. Bunu bitirdik mi? Bu da bitmiş. Bunun bir de e, şeyi olacak. İki, iki. Ama bunları sonra yapacaktık. Bunu yapacaktık herhalde. Bunu bitirmişiz. Evet. Şimdi bunu yapacağız. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Ha, burada kalmış. Uzay falan boyalı ama. Hadi devam edelim. Biz şimdi Arda ile kuzenime geldik. Bize yemek hazırlamış. Arda'yı biraz ders çalıştırıyordum en son biliyorsunuz. Sonra haber verdi. Biz de geldik. Şimdi bize salata yapıyor. Ee, yemekleri birazdan gösteririm. En sevdiğim kuru fasulye. Kuru fasulye değil mi?
Evet canım.
Kuru fasulye ve pilav bayılırım. Şimdi kendisi de bize salata yapıyor. Şöyle göstereyim. Kuzenim de salata yapıyor. Daha önce görmüştünüz gerçi değil mi Selda? Çekmiştik seninle.
Merhabalar.
Biz kuzenimle şey vlog çekmiştik ya, hatta kuzenimle biz ne yapmıştık?
Evet canım.
Patates salatası.
Mercimek köftesiydi sanırım.
He, mercimek yok.
Mercimek.
Patates salatası ile kısır yaptık galiba. Hayır hayır.
Doğru olur.
Ee, Amerikan salatası yaptık.
Ha evet, en sonki aynen.
Değil mi?
Yaz sürecindeydi ama.
Aynen aynen. Şimdi salata da yapsın, acıktık artık, saat yedi oldu. Yiyelim. Arda Bey ne yapıyor? Kuzenim salata hazırlarken Arda da burada her zamanki gibi. Ne yapıyorsun oğlum?
Abla oyun oynuyor.
Otobüs mü oynuyorsun?
Aynen.
Telefonla oynuyor. Vallahi biz de böyle işte. Ee, şimdi yemek yedikten sonra ee, videoyu kapanışını yapacağım artık. Görün ne yedik. Işık nasıl? Ha, şöyle. Böyle oldu. Yine olmadı. Şöyle. Biraz başım ağrıyordu. Başımın ağrısı geçti.
Biz şimdi yemeğimizi hazırladık. Çok acıktık. İki saattir bekliyoruz aslında. Acıkmamıştık da o şekilde. Şimdi size de göstereceğim. Dayanamadım artık. Hmm. Şöyle pilav üstü, salatamız, turşumuz, kuzenimin de şöyle turp. Harika. Biz yemeğimizi yemeye devam edelim. Ee, bugün de bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.